Burak, bugün sana 3 tane soru soracağım. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Bir gayrimenkulün satışında değer tespiti yapılırken ilk bakılan unsur nedir? A. İç dekorasyonun modernliği. B. Lokasyon ve çevresel olanaklar. C. Evin kaç yıllık olduğu.
B. Lokasyon ve çevresel olanaklar. Bir gayrimenkulü aldığımızda en önemli husus gayrimenkulün metrekare birim fiyatıdır. Metrekare birim fiyatı caddeden bir arka sokağa göre bile çok ciddi farklılıklar göstermekle beraber gayrimenkulün fiyatını belirleyen ana etkenlerden en önemlisidir.
İkinci soru. Evin tapusunda müstakil tapu yazıyorsa bu ne anlama gelir? A. Sadece arsa tapusu olduğu anlamına gelir. B. Kişiye ait bağımsız bir taşınmaz olduğunu gösterir. C. Ortak kullanım alanı olduğu anlamına gelir.
B. Kişiye ait bağımsız bir bölüm olduğunu gösterir. Bunun sebebi müstakil tapunuzda sadece arsa payı size aittir ve bu sizin sadece şahsınıza ait bir tapudur. Herhangi bir kişiye bağlı olmadığı için B seçeneğidir.
Son soru. Satış vaadi sözleşmesi noter huzurunda yapılırsa ne olur? A. Hiçbir geçerliliği olmaz. B. Taşınmaz hemen devredilmiş olur. C. Hukuki güvence sağlar ve ileride tapu devrine zemin hazırlar.
C seçeneği hukuki güvence sağlar ve ilerleyen süreçlerde tapuya zemin oluşturur. Noter huzurunda yapılan sözleşmeler tasdiklendiğinden dolayı iki tarafı da koruma altına alır. Satış sürecini daha şeffaf, daha net bir zemine oturtturur ve iki tarafın da cayma durumlarında, sebepsiz cayma durumlarında ciddi anlamda yaptırımlar söz konusu olur.